Anlatacağım size. Abim de iki kişilik olmuyor arkadaşlar. Tabii ki. Değil mi abi? İki kişilik olmuyor arkadaşlar. Olsaydı size de söylerdim. Değil mi abi? Olmuyor işte. Olmuyor diye bir kişilik bir kişilik oynuyoruz. Anladınız. <laughs> Abim öylesine diyor işte. Komik şeyler söylüyor. <laughs> Bakın çok güzel bir oyun. Oyun. <laughs> Oyun işte. <laughs> Onu dinlemeyin arkadaşlar. <laughs> Mario siliyor. <laughs> Arkadaşlar bakın oyunumuz çok. <laughs> Arkadaşlar o deliymiş. Kafayı seyirmiş. Boş verin onu. Arkadaşlar. Arkadaşlar onu göstereyim dur. Arkadaşlar onu göstereyim dur. Arkadaşlar. Arkadaşlar kendimi gösterdim. Diğer arkadaşlar şeyini göstereyim bakın. Abim ne? <laughs> Bakın büyüteyim dur arkadaşlar. Bakın büyüteyim sesi. Bakın görüyorsunuz. Görüyorsunuz abim o da. Görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar dişlerimizi deliyor. Dişine bak. Arkadaşlar.
Arif bunu video yollayacağız.
Evet.
Hayır.
Arkadaşlar ne yapıyor bakın.
Video yollama Arif, bunu video yollama.
Arkadaşlar öyle işte diyor.
Video yollama.
Tamam. Ama sen akıllı olacaksın.
Ne aklı?
Arkadaşlar
Video yollamayacağım tamam.
Tamam. Arkadaşlar <laughs> bir oyalayacağım.
Beynine kramplar girmiş. Kızarmış yuvarlar.
Arkadaşlar onu boş ver. Oyun açılsın arkadaşlar. Arkadaşlar dondu. Dondu. Sonra şaka yapacağım. Abi deli misin bu ya? Senin telefon açık. Bu da senin telefonun açık.
Bip bip. Arkadaşlar kendimi göstereyim. Kendimi göstereyim arkadaşlar. Kendimi göstereyim. Kendim bu. Ama arkadaşlar çıkmıyor. Çıkarsam çok güzel olur. Diye kamerayı açmışım yüzden gözükmüyor. Ye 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 ye. Ey ey. Arkadaşlar oyun yüklemesini 30K. Ye ye bak kedi. Kedi aklımda bak. Aha. Arkadaşlar bakın oyun açılmıyor. Dondu yine. Arkadaşlar bir de ben hode hoppa komata bip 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 bip. Hadi bay bay. Arkadaşlar abim geldi. Arkadaşlar abimi göstereyim dur. Abimi göstereyim. Abim nasıl çalıyor? Onu göstereyim bakın. Dur. Göstereceğim abimi. Göstereceğim abimi arkadaşlar. Abim görün size. Abimi görün arkadaşlar. Ben de bir şeyi açmaya çalışacağım. Arkadaşlar. Bütün her şeyi koyuyor. Arkadaşlar. Onu dinleyin. Abi şeyi çalsana. Mario çalsana abi. <laughs> Unutmuşum Mario şeyi unutmuşum abi.
Bitti.
Abi aferin, güzel çaldın ha. Onlar da gördü arkadaşlar. Siz de gördüğünüz çok güzeldi. Abi yeniden çalsana o şeyi. He, onu taksana abi. Yakından göstereyim abi.
Tamam, ses olmaz.
Tamam.
Bitti.
Tamam. Arkadaşlar görmediğiniz daha güzel çaldı be. Abime alkışlar dileyin. Abi. Abi.
Acı acı.
Onu çaldın ha. O zaman bitti. <laughs> Mario'nun 3. <laughs> şarkısı değil mi abi?
Mario değil. Başka. Matikika. Brezilya fatapayna maçar.
Arkadaşlar şimdi oyunu göstereyim bize. Oyunu göstereyim. Hadi oyunumuza geçiyoruz. Abim güzel çaldı değil mi abi? Hadi kapatıyor müziğini.
Nani? Nani?
Evet. Çok pahalıydı değil mi abi?
Gel boş.
Abi onu kırma, tamam. Oyun neden açılmıyor arkadaşlar? Ben onu anlamadım. Oyun açılmıyor. Nereden gelelim?
Ben anneye anne dedim, anne dedi zokum.
<laughs> Arkadaşlar hadi burada bitiyorum. Hadi bay bay. Dur abi kapatayım. Ne?
Kapatma.